Çabuk, çabuk buraya gelin. Acele edin. Hadi, hadi, acele edin, hadi.
Allah'ım yeter artık. Yeter, cezasız mı kalacak bunlar?
Hilal hemşire, getir gazeteciyi. Her şeyi anlatacağım.
Yüreğin iki parça. Biri gün, biri gece. Biri ay, biri güneş.
Ne oldu, ne gördün?
Hilal.
Abi.
Ne oldu? Gel, gel otur şöyle, ne oldu?
Bugün gencecik bir kızın intiharını gördüm abi. Bu hastane işi bana göre değil, ben yapamayacağım. Her gün birilerini, bir şeyleri kaybediyoruz. Ben artık kaybetmekten yoruldum. Bazen yıldız gibi olmak istiyorum. Tüm vazifelerden münezzeh. Yalnızca hayatın güzel lezzetleriyle, ayartmalarıyla alakadar.
Sen Yıldız gibi olamazsın. Boşuna debelenme Hilal. Ama bana bir söz vermen lazım. Bundan sonra ben yapamayacağım, edemeyeceğim diye mızmızlanmak yok. Güçlü olacaksın. Annemi, babaannemi yalnız bırakmayacaksın. Söz mü?
Neden böyle konuşuyorsun abi?
Canım illa bir sebep mi olması lazım? Hem Yıldız'a mı emanet edeyim? Naptalinler sandığa kaldırır babaannemi. Hep böyle gül. Bunu da Hasibe Sultan'a ver.
Veririm.
Bu gavur evin de tespitsiz kalmıştır şimdi. Annem burada mı? Onu da bir göreyim.
Başhekimin yanındaydı, gelir şimdi. Yıldız da buradaydı ama kayboldu yine ortalıktan.
Annemi başka zaman görürüm artık.
Abi sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Hadi sen de işine dön. Gel.
Hadi hadi uğurlar ola. Hı. Hop küçük hanım nereye böyle?
Ali Kemal burada mı?
Yok hadi sen de git, buralar sana göre değil.
Nereye gitti? Bir şey dedi mi?
Yok. Bir helalleşti ama anlamadım. Deli olan ne yapacağı belli mi olur onun? Ha gemi falan dediydi ama.
Senin gecen de, gündüzün de, ayın da, güneşin de toprağın üstünde hala.
Anlamıyorum, ne demeye çalışıyorsunuz?
İki oğlun var senin. İki ayrı yerde iki yolcu. İki can, iki nefes.
Cesurum.
Sayma boşa. Bizde yalan iş olmaz.
Yerde bulsan say diye boşa dememişler aslanım. Esyan yok mu?
Bir ben varım.
Ali Kemal!
Bir de yavuklun zar. Bak sana seslerler.
Ali Kemal!
O benim yavuklum değil.
Ne işin var Yıldız limanda?
Asıl senin ne işin var? Nereye gidiyorsun?
Evine dön hadi. Buralar tekin değil.
Hiçbir yere gidemezsin. Beni bırakıp, bizi, aileni bırakıp.
Ailemi mi?
Hadi aslan. Gidiyoruz.
Gidemezsin diyorum.
Yıldız. Evine dön. Bu liman senin layığın değil. Senin yerin benim yanım değil.
Çocukken de böyleydin sen. İstediğin bir şey oldu da alamazsan kaçıp giderdin. Savaşmazdın hiç.
Azize hemşire.
Kızım sen içeri gir hadi. Ne cüretle, hangi sıfatla çıkıyorsunuz karşıma?
Kocanızın hayatı tehlikede. Mecburdum size söylemeye. Lütfen benden bahsetmeyin. Lakin Albay Cevdet'e tuzak kurmuş olabilirler.
Beni alakadar etmez. Son kez söylüyorum. Bir daha sakın karşıma çıkmayın.
Anne.
Yıldız? Neredesin sen? Ne bu halin?
Ali Kemal gitti.
Bir hal vardı zaten, anlamam lazımdı.
Ne demek gitti? Nereye gitti Ali Kemal?
Hristo! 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 Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Niye işinin başında değilsin? Neden işinin başında değilsin? Ne konuşmuştuk seninle? Bu gemi zamanında bitecek.
Edeceğim Tamir. Yola çıkacağız. Çocuklarla çıkacağız yola.
Şakam yok benim. Sana bir hafta mühlet. Bu gemiyi bitirdin bitirdin. Yoksa ne olacağını sen çok iyi biliyorsun.
Kutudaki çocuklar da gelecek bizimle. Rütbeli. Onlar da gelsin bizimle. He? He? He?
Sen kutuyu mu açtın? Sen o gemideki kutuları mı açtın?
Ne çok çocuğun varmış rütbeli. Çok güzel bunlar.
Güzel ya. Gel buraya. Gel buraya!
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.